Yay burcu ve Balık burcu uyumu. Bu son derece hareketli bir birliktelik olacaktır ancak kolay olduğunu söyleyemeyiz. Ortak olan pek çok şey söz konusudur. İki burç da değişken nitelikte olduğu için sürekli hareket halinde, meraklı ve huzursuz yapıdadırlar. Her iki burç da Jüpiter'le ilişki içindedir. Ancak Yay Jüpiter'in gündüz yüzü, Balık ise Jüpiter'in gece yüzüne ilişkindir. Kısaca her iki burç da öğrenmek, kendini geliştirmek ve bilgelik arayışı içindedir ancak Yay bunu dışa dönük, Balık ise içe yönelerek arar. Balıklar ilginç yaratıklardır. Hassas ve hayal gücü zengin kişilerdir. Bu yönleri yaya son derece çekici gelebilir. Balıklar da yayların enerjisini ve iyimserliğini alarak, kendilerini maceraya daha açık hale getirebilirler. Bu beraberlikte yüksek bir yaratıcı yön vardır. Bir aradayken hem sosyal, hem yaratıcı ve kültürel konularda son derece aktif olabilirler. Birbirlerini harekete geçireceklerdir. Aşk hayatında ise hem ruhsal hem de fiziksel enerjiler çatışma halinde olacaktır. Bu dinamik ama başı sonu pek belli olmayan bir beraberlik olabilir. İş hayatında birlikte ancak medya, basın ya da sosyal alandaki işlerde daha başarılı olabilirler. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.